Merhaba, bir TYT soru çözümüyle karşınızdayım. Diğer denemelerin başlangıcında da söylediğim gibi bir tam deneme çözmekten öte bu denemenin her bir sorusunu çözerken yeri geldiğince bazı özet bilgiler de geçmiş olacağım. Bu yönüyle önem taşıyor, aklınızda bulunsun. Başlayalım. Birinci sorumuz bir canlıların temel bileşenleri sorusu. Soru şöyle. Aşağıdaki deney düzeneği tüm koşulların optimum olduğu ortamda sindirim için yeterli bir süre bekletilmiş ve bu sürenin sonunda tüpte 4 örnek alınarak birinci örneğe amino asit, ikinci örneğe glikoz, üçüncü örneğe trigliserit ve dördüncü örneğe de yağ asidi ayıraçları ilave edilmiştir. Ayıraçlar etkili oldukları moleküllerin varlığında renk değişimine neden olduğuna göre yukarıda verilen örneklerden renk değişiminin gözlenip gözlenmeme durumunun aşağıdakilerden hangisindeki gibi olması beklenir? Yani ben örnekleri alıp üzerine yukarıda verilen ayıraçları damlattığımda eğer o molekül varsa bir renk değişimi olmasını bekliyorum. Bir kere tüpümüzün içinde ne var? Trigliserit var, protein, nişasta, bir de proteini sindiren enzim var. O zaman burada can alıcı bir durum var. Ben burada trigliseritin sindirilmesini beklemiyorum. Protein sindirime uğrayacak, nişasta sindirilmeyecek. Protein sindiren enzim de zaten proteini sindiriyor. Buna göre protein sindirime uğradığına göre deney sonucunda ne oluşmasını bekliyorum ben? Amino asit oluşmasını bekliyorum. Ama bir trigliseritin sindirilmesini beklemiyorum. Niye? Çünkü onu sindirebilecek ne yok şu anda ortamda? Enzim yok. Bir tek proteini sindiren enzim var. Buna göre birinci tüpe ben amino asit ayıracı damlattığımda bir renk değişimi olmasını bekliyor muyum? Evet, bekliyorum. Niye? Çünkü protein sindiren enzim olduğundan ötürü protein sindirilecek ve amino asit oluşacak. İkinci örneğe glikoz damlatmışım. Peki burada bir renk değişimi olmasını bekliyor muyum? Hayır. Niye? Çünkü nişasta sindirimi söz konusu değil. Niye? Çünkü nişastayı sindirebilecek enzim yok bu tüpün içerisinde. O zaman sindirim yok. Üçüncü örneğe trigliserit damlatmışım. Trigliserit sindirime uğramadığına göre bir renk değişimi olmasını beklerim, değil mi? Niye? Çünkü trigliseritler sindirilmediğinden ötürü ben trigliserit ayırıcı damlattığımda bir renk değişimi olacak. Dördüncü örneğe de yağ asidi damlatmışım ayıracını. O zaman burada da bir renk değişimi olmasını beklemiyorum. Çünkü yağların sindirimini sağlayan bir enzim olmadığından ötürü yağlar sindirime uğramayacak.
Buna göre birinci tüpte bir renk değişimi olmasını bekliyorum. O zaman varlar kalacak. İkincide bir renk değişimi olmasını bekliyor muyum? Hayır, beklemiyorum. O zaman 1 var, 2 yok olacak. 3'te renk değişimi olmasını bekliyorum. Karşıladı. 4'te olmasını beklemiyorum. Buna göre cevabımızın da ne olması gerekiyor? C seçeneği olması gerekiyor. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar. Bir hücre sorusu. Soru şöyle. Aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi bir paramesyum hücresi yaşadığı tatlı su ortamından alınarak tuzlu suya bırakılmış. Yani adeta hipotonik ortamda ya da izotonik de diyebilirsiniz siz. Ortamdan alınıyor ve nereye bırakılıyor bu? Tabii ki daha yoğun bir ortama bırakılıyor. Paramesyumun tatlı su ortamından alınarak tuzlu su ortamına bırakılmasına bağlı olarak bu hücrenin organellerinin hangilerinde çalışma hızında doğrudan bir azalma olması beklenir denmiş arkadaşlar. Bir kere ben yoğun ortama koyduğumda ortam yoğun olduğundan ötürü hücre kendiliğinden ne kaybedecek ozmozla? Su kaybedecek. O zaman kontraktil kofulun çalışmasını beklemem. Çünkü kontraktil koful tam tersi hücreye giren fazla suyu dışarıya boşaltıyordu. O zaman kontraktil kofulda bir azalma olmasını bekliyorum arkadaşlar. Burada unutmayın, kontraktil koful çalışırken dışarıya doğru suyu pompalarken ATP harcıyor. O zaman arkadaşlar kontraktil kofulun çalışması azaldığında ATP tüketiminin de ne olması gerekir? Azalması. O zaman mitokondri aktivitesinin de azalması beklenir. Diğerlerine Golgi aygıtı, endoplazmik retikulum, olayın, daha doğrusu bu olayı etkilenen organeller arasında değildir bunlar. Onun için Golgi'de ve endoplazmik retikulumda bu olaya bağlı bir aktivite azalması beklemiyorum. Beklenenleri soruyor bana. Buna göre cevabımızın da 1 ve 4 olması gerekir. Cevap da A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar, canlıların sınıflandırılması sorusu. Canlıların sınıflandırılması arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda bakteri, bitki, mantar ve hayvan hücreleri numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen özelliklerden hangisi karşısında verilen numarayla yanlış eşleştirilmiştir? Bu soru hem canlıların sınıflandırılması konusuna girer hem de biyolojiye giriş konusu içerisinde de değerlendirilebilir. Depo maddesi glikojendir denmiş. Kim için? Bakteri için evet. Biliyorsunuz bakteriler, hayvanlar, diğer taraftan mantarlar ve arkeler glikozun fazlasını glikojen olarak depolarlar. O zaman bakteride var 3 demiş, mantarda var 4 demiş, hayvanda. Evet, bu ifade doğru oldu. Değil mi? Mesela bitkiler Glikozun fazlasını ne olarak depoluyor? Nişasta şeklinde depoluyor. Hücre çeperi bulunduranlar bakteride, arkede, hatırlayın mantarda ve arkadaşlar bitkilerde hücre çeperi var. Ne demiş? 1, 2 ve 3, yani bakteri, bitki ve mantar. Evet var. Burada unutmayın, bakteri hücre çeperinde peptidoglikan vardı. Bitki hücre çeperinde selüloz ve mantar hücre çeperinde de kitin bulunuyordu. Tüm türleri heterotroftur. 3 ve 4 demiş arkadaşlar. Nedir o? Mantar ve hayvanlar. Evet doğru. Mesela bakterilerin bir kısmı ototroftur. Kemosentez yapanı var, fotosentez yapanı var. Bitkiler zaten fotosentetiktirler. Yani ototrofturlar. O zaman bu ifade de doğru oldu. Ökaryot hücre yapısına sahip olanlar 2, 3 ve 4 demiş. Biliyorsunuz prokaryot olanlar yalnızca bakteri ve arkelerdi. Diğer bütün canlı grupları neydi? Ökaryot hücreli. Bitki de mantar da hayvan da ökaryottur. Bu doğru bir ifade oldu. Büyüme ve gelişmeleri mitozda olur. Bir kere arkadaşlar daha önceki denemelerde de bir soruyu çözerken bu ifadeyi kullanmıştım, hatırlayacaksınız. Bir kere bakteriler prokaryot oldukları için mitoz bölünme görülmez. Mayoz da görülmez zaten. Yani prokaryot olan bakterilerde ve arkelerde ne mitoz ne de mayoz görülür. Bu sebepten ötürü büyüme ve gelişmeleri mitozda olur ifadesi yanlış olur. Bir, buradan gidebilirsiniz. İki, bakteri hücrelerinin arkadaşlar büyümesi hücre hacminin artışıyla olur. Onun için bakterilerde bölünme ile büyüme olur demek yanlış olur. Çünkü tek hücreli canlılarda bölünme neyi sağlıyordu? Üremeyi, yani çoğalmayı sağlıyor. Yanlış olan sorulmakta, cevap E seçeneğidir. Evet dostlar, bir diğer sorumuz. Soru şöyle: aşağıdakilerden hangisi eşeyli üremenin canlıya kazandırdığı avantajlardan biridir denmiş. Bir kere eşeyli üremeden bahsediyorsa arkadaşlar unutmayın ki genetik çeşitlilikle ilgili bir sorudan, daha doğrusu bir veri karşınıza çıkaracak demektir. Çiftleşme, kur davranışı, eş bulmaya gerek kalmadan enerji ve zamandan tasarruf etme. Hayır, bu eşeysiz üremenin özelliğiydi değil mi? Mesela eşeysiz üremede birey kendi gayretiyle yeni bir canlı meydana getirdiği için kur yapmaya gerek yok, değil mi? Diğer taraftan eş bulmaya, bunun için bir enerji harcamaya gerek kalmıyor. Ama bu eşeysiz üreme için geçerli. Bu değildir. Değişen ortam şartlarında türün devamlılığını sağlama. İşte doğru cevap bu. Neden? Çünkü arkadaşlar Eğer eşeyli üreme ile genetik çeşitlilik oluyorsa pek çok çeşitte birey var. O zaman bu bireylerden en az bir ya da iki tanesinin mutlaka bulunduğu ortama uyum sağlaması gerekiyor. İşte bu yönüyle önem taşıyor. Dolayısıyla arkadaşlar genetik çeşitliliğe olanak sağladığı için değişen ortam koşullarına uyum yeteneği yüksek bireyler meydana geliyor eşeyli üremede. Diğerlerine de bakalım. Stabil ortam şartlarında hızlı bir şekilde bireylerin çoğalmasını sağlayarak geniş alanlara yayılma. Yine bu mitozun özelliğidir. Daha doğrusu eşeysizin özelliği. Gamet oluşumu, çiftleşme ve eş bulma için ekstra enerji harcama. İyi de bu bir avantaj değil arkadaşlar. Bu dezavantajdır sonuçta. Soy içi üreme gösteren canlılarda çekinik özellikteki alellerin frekansını arttırma. Yok böyle bir şey. Yani eşeyli üreme ile genetik çeşitlilik arkadaşlar söz konusu olduğundan ötürü oluşan bireyler çoğunlukla melez olmaktadırlar. Kendi kopyalarını oluşturmazlar. Bu sebepten ötürü de cevabımızın B seçeneği olması gerekir. Evet dostlar, bir diğer sorumuz gördüğünüz gibi kalıtım sorusu. Aşağıdaki soy ağacında içi koyu renkle gösterilen bireyler X'e bağlı resesif bir özellik gösteren bir hastalığı fenotipinde göstermektedir. Mesela biz taralı bireylere ne diyelim? Renk körü diyelim. Demiş ki buna göre soru işaretiyle gösterilen bireyin sağlıklı bir erkek olma olasılığı nedir? Öncelikli olarak bir kere bunların arkadaşlar bir adını koyalım. Yani genotiplerini yazalım. Mesela bireylerimiz taralı olanlar renk körü olsun. Ne olur bu? X küçük R Y olması gerekir değil mi? Bu nedir peki? X küçük R X küçük R olması gerekiyor. Bu nedir? X küçük R olması gerekiyor. Bir kere şu dişi bireyin en son yazmış olduğum alttaki bunun arkadaşlar X küçük R küçük R olması bundan ne olduğunu gösteriyor? Bir X büyük R X küçük R olduğunu gösteriyor. Çünkü oradaki anne arkadaşlar olarak, daha doğrusu taralı olarak vermemiş olduğumuz bireyimiz sağlıklı ama taşıyıcı. Peki geliyorum buraya. Bu nedir? X küçük R Y. Erkek birey Y'yi babadan alıyor. Bu arada baba X büyük R Y olması gerekiyor. X küçük R'yi de anneden alıyor. O zaman anne nedir burada? X büyük R X küçük R'dir diyorum. Peki şu dişi birey. Bakın şu erkek belli. Ama şu anne, yani soru işaretli bireyin, şu görmüş olduğumuz arkadaşlar, anne olarak nitelendirmiş olduğumuz bu bireyin genotipi ne olabilir? İki şey olabilir. Ne olabilir bu? X büyük R ki arkadaşlar anneden de X büyük R alabilir değil mi? Ya da ne olabilir? Babadan X büyük R, anneden de ne alabilir? X küçük R olabilir. Şimdi burada iki tane durum var arkadaşlar.
Birinci durum. İki farklı olay geliyor bakın. İki farklı olayın olasılığını toplarız biliyorsunuz zaten. Bu arada cinsiyeti bilinmeyen bu bireyin sağlıklı bir erkek olmasını bekliyorum. Yani ne olmasını bekliyorum ben? X büyük R Y olmasını bekliyorum değil mi? Şimdi arkadaşlar bir kere madde 1. Önce anne homozigot dominant olduğunda durumu değerlendirmem gerekiyor. Yani anne X büyük R, X büyük R olduğunda ki babada nedir zaten? X küçük R, Y durumundaymış. Burada oluşabilecek bireyler arkadaşlar. Nedir onlar? X büyük R olur, X küçük R olur. Başka? X büyük R, Y olur değil mi? Başka? X büyük R yine X küçük R olabilir. Başka? Bir de X büyük R şekilde olduğu gibi Y olabilir. Ne arıyorum ben burada? Sağlıklı bir erkek olma olasılığını arıyorum. Burada sağlıklı erkek hangileri arkadaşlar? Biri bu, biri bu. 4 bireyden kaç tanesi sağlıklı bir erkek? 2 tanesi. Bir kere annenin homozigot dominant olması durumunda ki bunun gelme olasılığı 1 bölü 2 çarpı bir de arkadaşlar erkek birey olma olasılığı ve sağlıklı olma olasılığı. Bu da 1 bölü 2'dir. O da eşittir ne olur o zaman? 1 bölü 4. Birinci arkadaşlar durumumuz bu. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi geliyorum ikinci duruma. İkinci durum nedir peki? Anne heterozigot olduğunda yani şu ok işareti koyuyorum bakın. Olması durumunda ne olur? Bunun şimdi çaprazını yapalım beraber. Baba her koşulda nedir zaten burada? X küçük R Y arkadaşlar. Peki anne nedir bakalım bir. Şöyle bir çarpı işareti koyalım şunların arasına. Çaprazlama bu çünkü. Anne de X büyük R, X küçük R olması durumunu değerlendiriyorum şimdi. Bunun sonucunda ne olmasını bekliyorum? X büyük R, X küçük R olabilir. Başka? Arkadaşlar X büyük R, Y olabilir. Başka? Peki X küçük R, X küçük R olabilir. Başka? Bir de X küçük R, Y olabilir. Peki burada sağlıklı erkek olma olasılığı nedir? Bakıyorum ben. Şu birey nedir? Bunlar dişi zaten bakın. Erkek olanlar hangileri bakın? Şu çift çizmiş olduğum bakın. Bu erkek, bu erkek. Peki kaç bireyden bir tanesi sağlıklı bir erkek? 4 bireyden biri. O zaman 1 bölü 4 diyorum. Çarpı. Bir de annenin büyük R küçük R olma olasılığı vardı değil mi? Yani anne ya büyük R büyük R olabiliyor ya büyük R küçük R olabiliyor. O zaman çarpı 1 bölü 2 o da eşittir ne olur buna göre? 1 bölü 8 olur. İkinci durum da budur arkadaşlar. Şimdi ne yapmam gerekiyor benim?
Bu iki olasılığı toplamam gerekiyor sağlıklı olma yönüyle. O zaman diyorum ki 1 bölü 4 artı 1 bölü 8 diyorum. Şunu 2 ile genişletiyorum. Buna göre eşittir diyorum arkadaşlar. 2 artı 1 bölü 8 olur. O da eşittir ne olması gerekir arkadaşlar? Şuraya yazmış olayım ben. 3 bölü 8 olur doğru cevabımız. Buna göre cevap da nedir arkadaşlar? E seçeneği olacaktır kalıtım sorusunun. Bu tarz bir soru önemli. Daha önceki yıllarda bu vari bir soru gelmişti, aklınızda bulunsun. Onun için bu olasılıkları mutlaka bilin arkadaşlar. Yani siz soru işaretli bireyin ne olduğunu ama önce mesela baba %100 belli değil mi? Renk körüymüş zaten. Ama annenin iki olası durumu var. Onun için her seferinde oluşan sonucu 1 bölü 2 ile arkadaşlar çarpmış olduk. Mantığı budur. Evet dostlar, bir diğer sorumuz gördüğünüz gibi bir ekosistem ekolojisi sorusu. Peki nedir bu? Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde ekolojik birimlerin içerdiği tür çeşidi sayısının çok olandan az olana doğru sıralanışı gösterilmiştir? Yani kapsam alanı en geniş olandan en dar olana olan kısmı soruyor arkadaşlar. Bir kere şu A şıkkı gider. Neden? Çünkü direkt popülasyonla başlıyor. Halbuki popülasyon bir tür çeşidi içeriyor. Biyosfer dediğimiz canlılık ihtimalinin olduğu her yer en fazla bunda olur. Çoktan azayı arıyorum ben. Yine popülasyonla başlamış B seçeneği, bu da gider değil mi? Yine C seçeneği popülasyonla başlamış, bu da gider. Bir kere burada en büyük birim arkadaşlar hatırlayacaksınız. Biyosfer ya da ekosfer dediğimiz birimdir. D seçeneğine bakıyorum. Ekosfer, biyom, ekosistem, komünite, popülasyon. Doğru cevap bu. En küçük birim nedir burada? Popülasyon. Bir tür içeriyor. Komünite belli bir bölgedeki bulunan bütün canlıları ifade ediyor. Ekosistem belli bir bölgenin canlıları artı canlısız çevresini ifade ediyor. Biyom çok büyük ekosistemlere biyom adını veriyoruz. Ekosferde canlılık ihtimalinin olduğu her yer ekosfer. O zaman en fazla tür çeşidi ekosferde olması gerekiyor. Burada da mesela ekosferi en sona koyduğu için gitmiş oldu. Buna göre cevabımız nedir arkadaşlar? Diyeceğiz ki D seçeneğidir. Evet dostlar, bir deneme soru çözümünün daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.